Bismillahirrahmanirrahim. My, my past mistakes haunt me and I frequently feel depressed.
Bismillahirrahmanirrahim.
How can I?
What? Say that again.
Söyle.
My past mistakes haunt me and I haunt me.
Hound?
Benim
Haunt,
Hawk? Hunt me.
haunt me.
They hunt you. Do you know English or you don't know English? You understand.
benim ge,
I'm an English you understand.
benim geçmiş hatalarım peşimi bırakmıyor.
My eating will always know. So, I don't understand. What do you say?
My, Bismillahirrahmanirrahim. My past mistakes haunt me and I frequently feel depressed. How can I forget all the wrong things I have done?
Bismillahirrahmanirrahim. Don't forget all the wrong things that you have done, but don't press uh, use it
Bismillahirrahmanirrahim. Yaptığın yanlış şeyleri unutma ama depresyona da girme.
engine to motivate, motorize you to say
Çünkü o motoru kullan, o, o şeyi, yanlış şeyleri yanlış yaptım de esraf, estağfurullah de.
stop. Every time you say astaghfirullah, you come closer to Allah. So don't just say, I did wrong, I did wrong, I did wrong.
Her ne zaman estağfurullah dersen Allah'a yaklaşırsın.
We're not the religion of say, I did wrong, ah, start beating ourselves and Prophet too.
Deme. Sadece ben yanlış yaptım, yanlış yaptım deyip kendini dövme. Hayır, Peygamberimiz bunu yasakladı.
You did wrong, run to do something right.
Yanlış bir şey yaptınsa iyi bir şey yapmaya koştur.
You did wrong, and every time you say astaghfirullah, Allah loves
Kötü bir şey yaptın, estağfurullah de, Allah'ın hoşuna gider bu.
You do something wrong. Then you wake up a little bit, you say, it's not enough, I say astaghfirullah.
Yanlış bir şey yaptın, estağfurullah de, iyi bir şey yapmalıyım da o zaman.
I must run to do something right. Let me go help somebody. Let me feed some poor people.
Birisine yanlış, birisine yardım edeyim.
Let me swallow my anger today.
Bir fakiri doyurayım.
Let me run to have more zikr, to do something.
Öfkemi yeneyim. Zikir yapayım, bir şeyler yapayım de.
Then slowly all your wrongdoings
O vakit işte yavaş yavaş bütün o yanlış şeylerin belki bağışlanır.
may be forgiven. Do not close the doors of mercy.
Merhamet kapılarını kapatma, Allah'tan gelen kapıları.
Allah is promising.
Ve Allah bize söz veriyor.
The level of sincerity that you have, as much sincerity God
Samim, samimiyet derecene göre ve sizi bağışlayacağını söylüyor.
the wrongdoings that you have done.
Yaptığınız bütün şey, yanlışlıkları,
He may even change all the wrong things that you have done.
yaptığın bütün yanlış günahları değiştirebilir bile.
Good, do wrong things as if you do good things, and He will reward you.
Onları iyi şeylere dönüştürür. Yanlış şeyleri iyi bir şey yapmışsın gibi gösterip seni ödüllendirebilir bile. Tabii ki bu senin samimiyetine bağlı.
Sincerity is not just
Samimiyet konuşmadan da değil, hareketlerle de gelir.
that when you are busy with doing right things, you don't have too much time
O vakit doğru şeyleri yapmakla meşgul olduğun zaman çok fazla vaktin kalmaz.
about the wrong things that you have done and beating yourself up.
Yaptığın, yaptığın yanlış şeyleri düşünüp onun için kendini dövemezsin.
Fix it. Isn't it? You make a mess.
Öyle değil mi? Bir pislik yaptın, onu temizlemelisin.
Clean it up. It's not intelligence.
And it's not faith when you make a mess just to sit there and I made a mess, I made a mess, I'm such a bad person, I made a mess, how I can be making a mess, I'm so depressed.
Akıl ve iman söylemiyor. Bir, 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 bir pislik yaptın, oturup kendini dövüp ağlamak, depresyona girmek değildir.
The mess is still there, you're not cleaning up. That is not sincere.
Bir pislik yaptın, onu temizlemiyorsun. Bu samimiyet değildir. Bir şeyi pislettin, temizle onu.
More that you clean up, as much as you try sincerely,
Daha çok temizledikçe, ne kadar çok uğraştıkça samimi olarak
Allah will like that.
Allah'ın hoşuna gider bu.
Inshallah, Rahman
Seni bağışlar ve daha çok merhamet gelir.
will direct you people that He has put mercy in them.
Seni insanlara, onlara merhamet verdiği kişilere seni yönlendirir
He will direct you to associations where mercy is raining down.
ki o cemaatlere
He will show you merciful days and merciful nights.
ulaşırsın. Merhametin yağdığı yerlere mi?
Collect the mercy of Allah.
Mübarek günler ve gecelerde Allah'ın merhametini toplayabilirsin.
Uh,
Aleyküm.